Selamlaaar. Bugün sizler için şurada gördüğünüz kampanyadan bahsedeceğim. Oyuncu ekipmanları BİM'e geliyor ve çok yüksek miktarda indirimlerle birlikte geliyor. İsterseniz gelin bakalım. Bu arada bu indirimler 13 Ocak Çarşamba günü gelecek. Büyük bir ihtimalle o gün oyuncular o mağazanın kapısında bekleyecekler. Açılmasını bekleyecekler kaçırmamak için. Çünkü indirim miktarı çok yüksek. Örnek veriyorum, bu kulaklığı diğer sitelerde 800 liraya satıyorlar. Amazon'da hatta bu 1100 lira. Ben fiyat araştırmasını da yaptım bunların. 1100 liraya satılıyor. Bilgisayarda kullanılıyor. PlayStation'da kullanılıyor. Xbox'ta kullanılıyor. Kullanım platformları da fazla. Aynı zamanda ödüllü bir kulaklık ve ben yorumlarına baktım. Kullanan insanların büyük bir çoğunluğu bundan memnun ve mikrofonunun da çok iyi olduğunu söylüyorlar. Bence buna mutlaka bakın. 350 lira. Aynı zamanda peşin fiyatına 6 taksitte yapılabiliyor. Aynı zamanda yine bu markanın SteelSeries'in Rival 3 mouse'u da gelmiş. Bunun da fiyatı 400 lira civarında. Buraya 220 liraya gelmiş ve aynı zamanda taksit imkanı var. Benim mouse'um buna benziyor. Bunu almayacağım ama buradaki kulaklığı mutlaka almayı düşünüyorum. Onun dışında grafikle ilgilenen varsa burada grafik çizim tableti var. 230 liraya ve aynı zamanda online eğitim varmış. Aşağıya bakalım. Burada ilk olarak HP'nin X200 kablosuz mouse'unu görüyoruz. DPI değerleri ayarlanabiliyormuş. Aynı zamanda pil ömrü 18 aya kadar varıyormuş. Buna da bakabilirsiniz. Uygun fiyatlı mouse arıyorsanız bu 70 liraymış. Burada Odyssey çanta var. Bu da yine dizüstü bilgisayarlar için. Eğer ihtiyacınız varsa 180 liraya alabilirsiniz. Bunun fiyatları da internette aşırı yüksek, bilginiz olsun. Aşağıya doğru iniyorum. Burada yine bir delikli gaming mouse var. Bu da 80 liraya satılıyormuş. RGB özellikliymiş. 7 tane tuş varmış mouse'un üzerinde ve bunları ayarlayabiliyorsunuz. Onun dışında istediğiniz DPI değerini de atayabiliyormuşsunuz. 800 ile 6400 DPI arasında gidip geliyormuş. Onun dışında buradaki webcam'den bahsedeceğim. Bunun da fiyatı yaklaşık 300 lira. 299'a gördüm ben bu webcam'i. Burada 129 lira. Bunu da alacağım. Belki size webcam'li videolar gelebilir artık. Bir bakacağım nasılmış ama gerçekten güzel bir webcam'e benziyor. Ben yorumlarına yine baktım. Onun dışında burada yayın için mikrofonlar var. Bu da 150 liraymış ki bunun fiyatı da normalde 350 lira civarında. Buna da baktım ben. Bunu düşünüyorum almayı. Gerçekten güzele benziyor. 149 lira hiçbir şey bunun için. Yarı fiyatından fazla bir fiyata indirime girmiş oluyor. Yani 350 liradan 150 liraya indirmişler. Gerçekten güzel.
Burada ProWare'in gaming masası var. Profesyonel oyuncu masası. Ben internetten ProWare'in masalarına baktım. En ucuzu 1 milyardı. Burada 400 liraya inmiş. %60'lık bir indirim var. Bunu bence kaçırmayın. Burada hem mat siyah boyalı demir plastik profil ayağı var. Yani mat siyah olduğu için asil de duruyor gördüğünüz gibi. Gerçekten güzel duruyor. Benim çok hoşuma gitti. Masamdan memnun olmasam büyük bir ihtimalle bunu alırdım. Fiyatı gerçekten çok uygun. Eğer alabiliyorsanız mutlaka bunu alın derim. Aşağıya doğru iniyoruz. Burada yine kulaküstü kablosuz kulaklık var. Bu da 50 liraya düşmüş. Eğer ihtiyacınız varsa uygun fiyatlı bir kulaklık arıyorsanız buna bakabilirsiniz. Kablosuz ve 50 liraya bulmak gerçekten çok zor. Buna mutlaka bakın derim. Onun dışında Polo Smart'ın Phoenix 7+1 Gaming kulaklığı var. Bunu da 100 liraya düşürmüşler. Bu da iyi bir kulaklık. RGB özellikli ve gerçekten bilmiyorum, ben bunu deneyen arkadaşlarım vardı. Bunu bana önermişlerdi daha önce uygun fiyatlı kulaklık aradığım süreçte. Bence fiyat performansa uyabilecek bir kulaklık. Buna da bakabilirsiniz. Ben bunu araştırmıştım. Onun dışında yine bizimle ilgili olarak mikrofonlu kulaklık Ziva var. Burada da 30 liraya şu kulaklığı satın alabiliyorsunuz. Yine bunların piyasa fiyatları da arttı gördüğünüz gibi. Normalde bu şekilde şeyler, kulaklıklar bile artık 50 liradan aşağıya satılmıyor. Ki bunun fiyatı da büyük bir ihtimalle daha yüksektir ama şu anda 30 liraya satılıyor. Aynı zamanda arka planda böyle ışıklı toplarınız olsun isterseniz şunu da alabilirsiniz. 50 liraya ışıklı top yapabiliyorsunuz. Duvara, tavana, zemine yerleştirebiliyorsunuz. Bu şekilde de kullanabiliyorsunuz. 30 metre etki alanı varmış ışığın. Bu şekilde bir indirim yapmışlar. Ben büyük bir ihtimalle 13 Ocak'ta o BİM'in kapısında bekleyenlerden bir tanesi olacağım. Gerçekten uygun fiyatlı ürünler. Bence bunları kaçırmayın. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Daha fazlasından haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni desteklemek için de katıl butonuna tıklayabilirsiniz. Ya da aşağıda olan BynoGame linkimden bana donate gönderebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.